Merhaba arkadaşlar, hepinize yeni bir dersimizden merhaba. Yeni dersimizle karşınızdayız. Öncelikle yine başta bir bilgilendirmek vermek istiyorum. Şunun gibi kendini geri zekalı, kendine bir şey sananlara dikkat edin. Bakın bana bir böyle bir radyosus gönderdi. Sözde Truva atı yapmış internetten, Google'dan baka baka. Neyse. Bunlar affedersin, ben söylemeyeceğim. Doğuş Reis, sen söylesene ya.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmemiş. Benim zamanımda da böyleydi. Halen böyle yani.
Evet, teşekkürler. Evet, Doğuş Reis'in söylediği gibi babadan oğula nesil. Biz burada otoboka iki tane virüs programı kullanmıyoruz sonuçta. Birisi korumuyorsa birisi korur. Yani bu sizin beyninizde olsun. Neyse, hemen dersimize geçelim. Bugün yakınlaştırma dersi göreceğiz arkadaşlar. Yakınlaştırma dersi göreceğiz. Bir dahaki dersimizde gerçek yavaşlatmayı göstereceğim. Bugün siz sahtesiyle idare edin birazcık. Evet, bir video partimiz var. Az evvel çekmiştim. Vegas'ımızı açtık. Açın siz ya, ben zaten önceden açmıştım. Video partimiz var. Ve bir yerde yakınlaştırma yapmak istiyoruz. Bakalım biraz şöyle. Yani bu şekilde ilerletmeye nasıl yapıyorum diyeceksiniz. Bunlar ok tuşlarıyla, bakın. Açıyor, açıyor, açıyor. Ok tuşlarıyla. Herhangi bir mouse işlemi yapmıyorum. Ok tuşlarıyla. Evet, biraz şöyle ilerletelim, ilerletelim. Evet, tam şurada vurmuşum arkadaşlar. Evet. Burayı, evet, buradan tam vuruş anımı ve Dmage'nin çıktığı anı iki yerden kesiyorum arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyorum? Şimdilik size keyframe dersi göstermeyeceğim. Daha sonraki derslerimizde göstereceğim. Şimdilik o biraz karışık olduğu için göstermiyorum. Evet, keserek yapacaksınız istediğiniz parti. Şu şekilde burada kesmişim, pardon ya. Evet, burada kesmişim. Bu event, bakın, event pan crop, tıklayın. Tıklayın. Böyle bir ekran karşınıza gelecektir. Biraz mouse'un tekerini geriye doğru çekerek ayarlarımızı yapalım. Şu alttaki var ya arkadaşlar, bu. Bunun en başta olmasına dikkat edin. Bu keyframe ayarlarına göre. Keyframe ayarı budur ama daha sonra göstereceğim. Lütfen başka derslerden boktan bakmayın. Evet, öncelikle şuradakilerin işaretlerin tıklı olması gerekiyor. Öncelikle Show Project, sonra Normal Edit Tool, sonra Lock Aspect Ratio ve altındaki size About Counter. Daha sonra şurada gördüğünüz kutucuklardan Paint üzerinde çalıştıysanız bilirsiniz. Bunları içeri doğru itiyoruz arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın. İtin, itin, itin. Evet, ittik.
Burası yakınlaştı. Şu şekilde de istediğimiz yeri gösterebiliriz. Bunu daha sonra sizlerle keyframe olarak göstereceğim. Ben şöyle dımage şurada çıktığı için tam buraya göstermek istiyorum. Ve en önemlisi kendinize bir film şeridi yapın. Film şeridini de göstereceğim. Yukarıda looks as ratio mu ne, onu as ratio mu ne var, onun işaretini kaldırın. Ve aynı işlem içeri doğru kısın. İçeri doğru. Evet, bakın gayet güzel, hoş bir film şeridi yarattık. Evet, tekrar tıklayın ve kapatın. Ha, şöyle bir şey. Önceki videolarınızda film şeridi yok. Onlara da hemen film şeridi yapın arkadaşlar. Evet. Hemen küçük kısa kısa film şeridi yapabilirsiniz. Şimdi benim videomda bir de şuna değinmek istiyorum. Şöyle filan kaydı diyelim, yamuk yamuldu filan kaydı. Onu restore deyip restore edin. Yeniden tasarlasın. Evet, şöyle biraz. Hayda, tutamadık bir ya. Evet, buna da film şeridi. Hatta şu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar kendi videoma geliyorum. Evet, geldim. Şunu biraz yamultayım. Tam böyle dımage çıktığında güzel bir hoş bir görüntü versin ya. Evet, şöyle. Güzel değil mi? Şöyle biraz alalım. Bence harika oldu. Evet. Kapatıyoruz. Aa, bakın. Bu arada şunu unutmayın. Şu daima en başta olsun. Şu daima her ne yaparsanız yapın o en başta olsun. Bunu unutmayın. Film şeridini biraz daha büyüteyim. Evet. Gözüm ağrı girdi. Benim videom <laughs> çok hızlı hareket ediyor. Biraz yavaşlatmam lazım. Yavaşlatalım birazcık. CTRL tuşuna basıp. Evet, yeterli olur bence. Birleştirelim. Birleştirdik. Bir dahaki haftaya bir dahaki dersimizde gerçek yavaşlatmayı göstereceğim. İsterseniz bu videomuzda bu şekilde yapın. Yaklaştıracağınız yeri kesin. Bir izleyelim isterseniz videomu. Evet. Umarım sesim geliyordur. Mikrofonla ilgili sorun yaşıyorum. Kusura bakmayın. Geçti mi ya? Gözüm kapalıydı vallahi, bir daha izleyeceğim. Evet, bakın. Yakınlaştırmamız oldu. Yavaşlatmamız oldu. Ama çok hızlı yapıyor. Çok hızlı yapıyor. Şimdilik bununla idare edin arkadaşlar. Daha sonra sizler için tam olanını göstereceğim. Tam olanını göstereceğim, evet. O birazcık karışık. Neyse, biz sonraki dersimize görüşmek üzere. Gözlüğümü açamıyorum nedense. Bir dün soğan soymuştum. Bayağı bir acı geldi. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Bu ders bu kadar. Umarım bilgilendirme yeterince iyi olmuştur. Umarım. Neyse, görüşmek üzere. İyi dersler.